Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü 2026 yılının ilk belediye meclis toplantısında meclis üyelerine hitap etti. Belediyecilik çalışmalarını yürütürken yerel seçimler öncesinde vaat ettikleri 100 projeyi esas aldıklarını belirten Özlü, projelerimizin her biri şehrimizi geleceğe taşıyacak vizyoner işlerdir. Vaat ettiğimiz her konunun, her projenin içi doludur dedi. Özlü 2025 yılını özellikle makro projelerin temellerinin atıldığı ve hayata geçirildiği bir yıl olarak geride bıraktıklarını ifade etti. Meclis üyelerine hitabında 2025 yılının kısa bir değerlendirmesini yapan Başkan Özlü, 2026 yılına ilişkin vizyonunu da paylaştı. 100 proje kitapçığında yer almamasına rağmen tamamlanmak üzere olan iki önemli eseri kısa süre içerisinde hizmete açacaklarını belirten Özlü, bunlardan birincisinin kokoreççi esnafı için inşa edilen yeni dükkanlar olduğunu söyledi. Bir diğer projenin ise 23 Nisan Parkı içerisinde yer alan kütüphane olduğunu belirten Özlü, bu kütüphaneye Yahya Kemal Kitap Köşkü adının verildiğini açıkladı.
Değerli arkadaşlar, 2025 yılı gerek belediyecilik hizmetlerimiz, gerek projelerimiz ve gerekse yatırımlarımız açısından son derece başarılı bir yıl olmuştur. 2025 yılını makro projelerin temellerinin atıldığı ve hayata geçirildiği bir yıl olarak geride bıraktık. 2025 yılının kısa bir değerlendirmesini ve 2026 yılına ilişkin vizyonumuzu sizlerle paylaşmak isterim. 100 proje kitapçığımızda yer almayan fakat tamamlamak üzere olduğumuz iki eserimizi kısa zaman sonra hizmete alacağız. Bunlardan birincisi kokoreççi esnafımız için inşa ettiğimiz yeni dükkanlardır. Bu dükkanları 50 metrekare büyüklüğünde ve 7 adet olarak planladık. Melensu Park bölgesinde inşa etmekte olduğumuz dükkanlarımız bittiğinde, ki bu ay bitecek, kokoreççi esnafımız son derece modern ve temiz bir ortamda işlerini yapmaya devam edecekler. Yine 100 proje içinde yer almayan fakat tamamladığımız bir diğer projemiz ise 23 Nisan Parkı içindeki kütüphanedir. Bu kütüphaneye ne isim verelim diye epey bir analiz yaptık. Yahya Kemal Kitap Köşkü. Biraz köşk havası var, eski bir bina. O yüzden Yahya Kemal adını bu kütüphane için doğru bir isim olacağı kanaatine vardık. Bugün Gençlik ve Spor Bakanımıza bir talepte daha bulundum. 3 talepte bulundum daha doğrusu. Bunlardan birisi Atlı Spor Kulübü. Düzce'nin batısında, Kirazlı tarafında hazine ait bir yer vardı. Oraya biz daha önce tahsis almıştık. Bugünlerde etrafını çeviriyoruz. Burası atlı spor tesisleri olacak. Burası için yaklaşık bir 100 milyon kaynak istiyoruz, talep ediyoruz. Bir diğeri atletizm pisti yapmak istiyoruz. Bağlantı yolundaki eski taş ocağı, şu anda hafriyat olarak orayı biz doldurmaya çalışıyoruz. Orası için de bir kaynak talebimiz var. O da yaklaşık 100 milyon lira. 7 metre genişliğinde bir atletizm pisti inşa edeceğiz. Bir diğer konu Şıralık tesislerinde başladığımız ama kaynağını Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan talep ettiğimiz Düzce Spor'un altyapı tesisleri. Sayın Bakanımızdan bu üç projeye destek verirse bizim görev süremiz sonuna kadar başka bir talepte bulunmayacağımızı da kendisine ifade ettim. Şehrimiz için büyük bir ihtiyaç olan ve esnaflarımızın da talep ettiği tuhafiyeciler pazar yerini tamamlamak üzereyiz. Değerli arkadaşlar, çatısı kapandı. Temel betonların çoğu döküldü. Sağlı sollu yolların girişlerine asfalt dökeceğiz. Onları da tamamlayacağız. 100 proje kapsamında sözünü verdiğim Cecide Kent Meydanı projemizin ikinci aşamasına başlamıştık. Kıymetli arkadaşlarım, bir tek dükkan satılmadı. Ve bu dükkanları ihale yöntemiyle satacağız. Toplam 49-50 dükkan var. Projemiz devam ediyor. Konuralp Antik Tiyatrosu restorasyonu. Kazılar aşağı yukarı bitti. Rölevesi çıkarıldı, onaylandı. Restorasyon projesi yapıldı, onaylandı. Şimdi restorasyon. Kültür ve Turizm Bakanlığımız bize bu konuda bir bütçe verecek. Bu bittiği zaman Konuralp bölgesi önemli bir destinasyon merkezi olacak. Şu anda Düzce'de 4 önemli otelin inşaatı devam ediyor. Dolayısıyla bizim Düzce'de marka otellerimiz olacak. Biz Düzce'ye her hafta başlangıçta 10.000 kişinin gelmesini çok çok arzu ediyoruz. Akçakoca'ya bir kütüphane yapacağız. Bu eski cezaevini biz almıştık. Eski cezaevini kütüphaneye çevireceğiz. Bu kütüphane Düzce'ye kazandırdığımız 6. kütüphane olacak. 2026 yılı şundan emin olun bir atılım yılı olacak. 12 saat değil 24 saat çalışacağız. Atılım yılı olacak ve Düzce Belediyesi için de bir altın yıl olacak. Bundan emin olun. Ben kesin kararlıyım. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.